Muhtar. Çalışıyor bana.
Buradan su mu geçiyor?
Ya su iç şey temel kazarken şey oldu ya.
Hmm.
Böyle suya olarak bundan verdiler suyu da.
Evet. Aha, anneme gösterin. Anne! Bak şurası kale.
Onun restorasyonu bitti diyorlardı oranın.
Yok yok, o bir, bazı ustaların şey bitmiş. Şimdi gene gelmişler onda
Hmm.
Oranın manzarası çok güzel biliyor musun? Oraya gideceğiz. Ama şimdi
onda şey kurmuşlar. Konteyner
Geçemiyor mu?
orası var ya, bütün her taraf görünüyor.
kurmuşlar oradan.
Açık.
Ama yol kapalıysa.
Yok yok yok, kapalı ne olsun.
Yok, kapalı değil ya.
Ha.
Arabalar ve adamların konteynerleri var onda çok koymuşlar, şey kurmuşlar.
Ha buralar fındıklık değil mi? De buralar orman olmuş.
Evet. Bakılmayınca öyle oluyor işte.
Buralar orman olmuş.
Bir zamanlar buralarda yollar vardı da.
Vermiyor mu?
Aha da yolda esiyor.
Bu, bu fındıklarda fındık olmuyor mu?
Ha.
Ve oluyor, oluyor ama dokuluyor ya.
Ee, evet.
Bak kimse şey dikenli onun içinde fındık olsa ne olur, dokuluyor.
Yok işte temizlenecek ki.
İlaçsız.